Ülke bulamazsın, başka bir deniz bulamazsın, yeni bir ülke bulamazsın, başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir, bu şehir arkandan gelecektir. Aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Geleceğim gemi yok, çıkacağım hiç yol yok. Ömrümü nasıl tükettiysen burada bu köşecikte, öyle tükettin demektir. Bütün yeryüzünde de aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Geleceğin gemi yok, çıkacağın yol hiç yok. Ömrünü nasıl tükettiysen burada bu köşecikte, öyle tükettin demektir bütün yeryüzünde. Aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Aynı mahallede kocayacaksın, aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda, başka bir şey olmaz. Çok teşekkür ederiz. Merci.
Ferit'le Gülay'a bir alkış daha sağ olsunlar. Ferit'i ithal ettik Antalya'dan. İstanbul'da yaptık. Biz kız tarafıyız tabii.
Oldu oldu şahane.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, dedim ya, bu akşam çok çok özel kıymetli isimler var aramızda. Şenel Gökçe, şair, TSK'den arkadaşımız burada. Şenel neredesin Şenel? Merhaba, Şenel'e bir alkış.
O siz mi oluyorsunuz? Şener siz misiniz o?
Evet, sevgili şair dostumuz Şenel'e bir...
Sizi protesto ediyorum ve çekmiyorum.
Çekme, çekme.
Seni çekmiyorum. Protesto ediyorum seni. Çekmiyorum.
O da Ertan gibi TYS yönetiminden arkadaşımız.
Şener'i protesto ediyorum. Şener'in masasını çekiyorum. Dilsin aklından imansız gelir. Şener.
Dostum merhaba. Ertan bu arada ayağının tozuyla Bartın'dan geldi. Orada da bir etkinliğe katıldı.
O şaka.
Güzel haberlerini aldım.
O şairse biz de kameramanız.
İnsanların yüreklerini fethetmişsin orada. Öyle öyle. Dostlar merhaba, afiyet olsun. Yalnız şiirini, şarkısını söyleyen aramızdan ayrılıp gitti. Evet, buna üzüldüm yani. Bu bir ego. Ne diyebiliriz ki? Yani çok ayıp ettiler. Mesela benim çok sevdiğim Grup Revan'ın kurucusu ve solisti Erdal Bey sahnedeyken söylemek istemezdim ama peki. Seni anlıyorum. Anlamaya çalışıyorum daha doğrusu. Mesela 4 ve 8 arasıydı. Mesela 7'de niye gelmediler? İşte mesela. <laughs> Ya yok ben... Peki öyle olsun, öyle olsun. Mutlu olsunlar. Seni kutluyorum. Kutluyorum. Düşlerinle yorgun döndün aramıza. Düşlerinle. Ben öyle diyorum. İsim babasına teşekkür ediyorum. Sevgili dostum Sezai Sarıoğlu'na çok teşekkür ediyorum. O her zaman şiire ve şaire bir takım sözcükler yakıştırır. Bu akşam da buna benzer. Evet, Sezai Sarıoğlu. Canımsın benim. Eyvallah. <laughs> Neyse, Aynur'un bu kitabına dair kendi yüreğimde geçen, kendime ait bir şiirimi paylaşmak istiyorum sizlerle.
Aynı gelgitlerimde ıslık çaldın denize. Hangi liman, hangi liman parçalanmış mavide saklı kalır ki? Gülden durudur yakamozlar, kırılmamış, kırılmamış bir tacın sihrini taşırlar. Haziranda, Haziranda öpüşlerini bana bırak ama mutlaka Haziranda. Anımsa, anımsa filizlenme zamanıydı. Dudaklarımızda inatçı bir aşka bürünmüştük. Boğulmadı, hiç boğulmadı, hiç boğulmadı içimizdeki ırmak. Uzun saçlarının arasında akıp gitti. En iyisi sen bulutlardan önce söz et yağmurdan. Nedir güz sonrası? Gerçekten nedir güz sonrası yağmurla birlikte bana geri dönen? Saklı duran görünümün mü? Yok yok, sanmıyorum. Yüreğimin esmeri, esintisiyim böyle mevsimlerin. Geldim işte, geldim işte. Gökkuşağım ol, yüreğim takılsın rengine. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun Şener. Yine aramızda çok kıymetli bir arkadaşımız daha var. Bedros Dağlıyan. Sevgili Bedros, sen de bize bir iki bir şey söyle.
Sonra şimdi canlı çektim ya. Ama seni protesto ettim, sandalyemi çektim.
Çok teşekkür ediyorum. Aynur'un kitabını da az gittim, çok döndüm. Başarılar diliyorum. Çok döndüğü belli çünkü hemen arkasında en arka sayfalarda Diyarbakır'ı okudum hemen cecik. O iki arada. Diyarbakır'dan nasıl döndüğünü, nasıl dolu olarak döndüğünü okudum ki hakikaten ben bir Diyarbakırlı olarak çok mutlandım, mutlu olduğu için. Burada hazır ut da var, bir şey de paylaşmak isterim. Çalabilirsem, becerebilirsem, yabancı bir ut çünkü. <laughs> Bir şiir de okumak istiyorum tabii bu arada. Çünkü geçenlerde yine bir Ermeni genci Sevak Balıkçı'nın mahkemesi vardı. O mahkemede yine bir sonuç çıkmadı. Sonuç çıkmayacağını hepimiz biliyorduk. Çünkü burada bütün direnenler, bütün halklar, bütün dili Anadolu'nun olan insanlar hepsi bir Arada bu devletin çarkları arasında eziliyorlar. Yok oluyorlar. Yok ediliyorlar. Ne yazık ki bu mahkemeden de sonuç çıkmadı. Katili belli. Öldürüldüğü gün belli. Neden öldürüldüğü belli. Ama yok, olmadı işte. Bu konuda bu hafta da bir yazı yazmıştım zaten. Yine 19 Ocak'ta çok fazla kalmadı. Hrant'ın ölüm yıl dönümü geliyor. Halen bir sonuç yok. Sonuç çıkmayacağını da buradaki oturan herkes biliyor zaten. Hepimiz biliyoruz. Onu yargılayan insanlar, bu işi mahkemelere bu denli taşıyan insanlar da biliyorlar bir sorun çıkmayacağını. Çıkmayacağını bile bile. Daha dün Gever'de işte insanları katlettiler ama hiçbir şey çıkmadılar. Bir de utanmadan çatışma vardır dediler. Hiç utanmadılar bile. Utanmayacaklardı. Evet, yine Hrant'ta yazdığım bir şiir. Yorgun güvercin, dinlerim geceyi sessizce. Gözlerinde yetim hüznün ışığı. Menevişlensin yine vişne bahçesi. Açılsın erik dalları neşeyle. Kim sevmez ki doyasıya sevişenleri dolunayda. Bunca özlerken hevesli dudaklar barışı. Ah yorgun, yorgun güvercinim. Çocuk nefesidir çığlığım. Kara cumalarında gün boyu özgür maviliktir habire kovaladığım. Eliyle ağzımı kapatan zalim bilsin ki ak bir bulutta kaldı barışa akan gözlerim. Ah yorgunum güvercinim. Kanadını uzatırsan yüzüme barış doğar, tozar zeytin ağacım. Çağırır seni gözyaşlarım hayallerime. O vakit sade ve güzel açar bu begonyalar. O vakit şimdi bahçemde hazin bir sükunetle her bahar gözlerinde pembe bir sevinç yolunu bekler uzak sevgilinin. Ellerimi tut yüce Meryem, açılsın güneşin ışıkları has bahçemde. Ah konma vaktidir şimdi yorgun güvercinimin kanadında var kızıl bir leke. Teşekkür ederim. Abi onu verirse ben bir çalayım.
Evet, Bedrosyan ut çalacak. Zaten yabancısı olmadığı bir şey.
Bedros başlayınca biz hep beraber katılıyoruz. Anlaştık mı? Hep beraber.
Amena para para, leylim aman, leylim aman, sarı kali. Amena para para, leylim aman, leylim aman, sarı kali. Yeşim siraz inçara, ah meret merni, sarı galin, sarı galin, sarı galin, dardot yari. Yesim siraz inçara, ah meret merni, sarı galin, sarı galin, sarı galin, dardot yari. Ayleleskat gılmani, leylim aman, leylim aman, sarı gali. Gayle kat gılmani, leylim aman, leylim aman, sarı gali. Basrelet vat gılmani, ah meret merni, sarı galin, sarı galin, sarı galin, Ardot yarim. Patrelet zat gımani ahmerep nenni sarı galin, sarı galin, sarı galin, darot yarim. Sarı galin.
Bedros sana çok teşekkürler. Bayağı çok bıldır çaldın Bedros. <laughs> Teşekkürler, çok sağ ol, teşekkürler, sağ ol. Evet. Sumru'yu görmüştüm en son. Sumru'yu Ağıryürüyen. Sumru nerede? Ha, evet, bir alkışlarınızla. O büyülü sesi, bir içeriden geliyor ya, kalbin içinden bir ses geliyor ya, ta yürekten, ta dipten bir ses geliyor ya, işte o Sumru işte.
Geldim geldiğimden beri bir bira, bir bira daha, bir bira daha kutlayalım diye böyle <laughs> hafif sallanarak duruyorum. Aynur neredesin? Oralarda mısın? Peki. <laughs> Merhaba. Herkes burada mı? Görmüyorum. Şöyle, masal gibi bir adı olan bir kitap. Daha kapağını açmadım. İçinde ne var bilmiyorum. Biraz sohbetler var Aynur'la yaptığımız. Biraz dinlediklerim var Aynur'un da içinde olduğu etkinliklerden. Herkes iyi dilekler sundu. Aslında tabii ki ben de bütün, bütün gönlümle çok çok güzel şeyler söylemek istiyorum ama bir taraftan da içimde böyle bir cadı var. O cadı diyor ki bu 100 yıl uyuyan prenses var ya hani güzel. Bir tane cadı gelmiş en sonunda, kötü kalpli peri. Demiş ki işte sen büyüyünce küçük çocuğa işte eline bir iyi batacak, ondan sonra da 100 yıl uyuyacaksın filan. Böyle bir tılsım yapmış. Yani ve o tılsımın üzerine biz 100 yıl uyuyan prenses, 100 yıl uyuyan güzel hikayesini bilmişiz mesela. Keşke elimde öyle bir güç olsa da bir küçücük tılsım. Yani desem ki şöyle şöyle olsun ve ondan sonra Aynur'un kitapları, Aynur'un yazdığı, Aynur'un sesi 100 yıl sonra da, daha sonra da, daha sonra da böyle aramızda, insanların arasında artık ne olacaksa o kadar uzun zaman sonra bilmiyorum. Dolansa böyle bir şey geldi içimden. Onu söylemek istedim. Kötü bir şey söyledim. Konuşmayayım da şarkı söyleyeyim. Aslında Sezai'den el alayım. Sürgün şarkısı olsun bir tane. Sürgünler için. Mutlu olmak varken bu dünyada, mutlu olmak varken bu dünyada, geceler geldi, dayandı kapımıza. Geceler geldi, dayandı kapımıza. Olduk acımızla, acımızla sarmaş dolaş. Olduk acımızla, acımızla sarmaş dolaş. Bekledik düşümüzle, düşümüzle koyun koyuna. Bekledik düşümüzle, düşümüzle koyun koyuna. Mutlu olmak varken bu dünyada, mutlu olmak varken bu dünyada.
Bu kadar mı Sumru? Evet, ağır ağır az solistlere geliyoruz şimdi. En ağır hallere geliyoruz. Bu ara demin gördüm Onsun, burada mı Onsun?
Olsun, evet, o da gizli yazarlarımızdan son kitap fuarında kitabını aldık, imzalattık. Okuyorum şu anda. Biraz aklım karıştı. Olsun, doğru mu okuyacağım? Marca. Marca'nın çocukları. Marca. Ben de cahilce Rizeliyim ya, Marka diye okudum. Meğersem Marca'ymış lan. Marca'nın çocukları. Olsun, bir şey diyecek misin bize burada? Hayırlı olsun diyor. Olsun'a bir alkış. Marca'nın çocuklarını okuyacağız. Bu ara